Merhaba arkadaşlar, bugün Edgar var. Edgar merhaba, ne yapıyorsun sen? İyiyim ben. Arkadaşlar bugün görev yapacağız. Yeni görevler gelmiş. 9 düşman yok ettik. Tabii ki de arkadaşlar. Yani harita var mı? Ona bakacağım. Savaş topunda yaparım. Arkadaşlar savaş topunu seçeyim. Ben en iyisi. Bir 10 kupa olsa zaten bu da 2 olacak. Tamamdır. Senle oynarız be. Arkadaşlar böyle arada bir %100 kalıyor. Ölmem normal. Abi çok kötü oynuyor. Tikli arkadaşlar kötü oynayabilirim.
Go!
Evet, gol. Kapıyı açtım arkadaşlar, kızmayın. <laughs> Hadi ultinle
Victory!
Ya arkadaşlar bir şey bile Of. Arkadaşlar şimdi heyecanla açıldı. Ve bakalım 20 elmas ve savaş kutusu. Başka çok bir şey yok. Mega kutu. Dükkanda ücretsiz bir şey varmış. Arkadaşlar bu arada Kral Fatih hesabını pek oynamam ben. Kuzenimin hediye ettiği şeyi oynarım. Jeton katlayıcı ücretsiz. Allah Allah ya.
3. Abi şaka mı bu? Arkadaşlar kamera mı beni kandırıyor? Barbar Kral Bull. Tıklıyorum paralı. Abi gerçekten geldi lan. Bull geldi.
Don't mess with the bull!
Supercell oyuncu yıldırım. Abi şu anda Supercell nasıl yaptı bunu ya? Abi. Görevlerden Bull'la savaş kazanacağım.
Yo, I'm in charge!
Tamam kazanırım. Arkadaşlar Berber Kral Bull'la oynayayım bu sefer.
Don't mess with the bull!
İlk defa Barbar Kral adını bile söylüyorum. Onu
Yo, I'm in charge! Don't mess with me!
arkadaşlar gerçekten şaka şaka.
Go!
Ya abi ya. Arkadaşlar biliyorsunuz. Arkadaşlar ya artık ya.
My body!
Sonra kötü oldum.
My body!
Arkadaşlar bu çok açık aldım aldım. Hayır.
Don't mess with the bull! Defeat!
Abi ya. Tamam burada iyi oynayalım. O zaman arkadaşlar başka oynarım.
Don't mess with the bull!
Bir bu 9 düşman yok ettik. 16 kez tekrar oyna seçeneğini mi oynayayım abi? Başka knockout olur. Knockout'la iyi oynayabilirim belki. Arkadaşlar en sevdiğim harita knockout'tur. Bunu biliyor musun? Yani ben Ahmet'in bildiğini düşünmüyorum ama.
Time for trouble.
Oo aferin kol kalmış valla.
Öleceğim.
Angry mode!
Roza abi kusura bakma da seni de öldürmem lazım. Abi son arkadaşlar bir vur. Ya bulla kazanmam gerek ya.
Time for trouble.
Ultim var, sakın söylemeyin. Allah'ım. Ya o bir vuruşta bile öldü. Arkadaşlar ultim de var. Şimdi
Time for trouble. You wanna brawl?
ama üstümüze atladı vallahi. El Primo atladı. Ya El Primo bir tur bile oynayamadık. Arkadaşlar sadece ben mi kaldım? Abi ya delireceğim ya. Tekrar oyna verin bari. Ne kadar. Arkadaşlar ipuçlarını okuyun.
You wanna brawl?
Arkadaşlar benim en sevdiğim ya da sizin en sevdiğiniz arkadaşınızın adı ne? Mesela benim Pınar diye arkadaşım var. Onu çok seviyorum. Hatta Brawl Stars bile oynuyor.
Time for trouble.
Bunun ultisi çabuk. Allah'ım. İki kişinin ultisi. Hayır. Evet. Abi. Rosa geldi, ben de
Better believe it.
Üç savaş kazan ve seviş. Bunun arkadaşlar şey çıkıyor.
Don't mess with the bull.
Demek tabu oldu mu?
Stop it!
Arkadaşlar bu arada benim çok seviyorum.
Stop it!
Ulti. Turu kaybettiğimiz anlaşılıyordu zaten. Arkadaşlar hiç canınızı sıkmayın. Bu sizin canınızı üzmek istemez. Beni vurma.
Not funny!
Ya. Hadi. Arkadaşlar ya.
Don't mess with the bull!
Don't Stop. Allah'ım ya. Bunun arkadaşlar şeyini çıkartacağız. Yürüsene be kardeşim. Şu an arkadaşlar.
Rocket Field awesomeness!
Hadi
Not funny!
Rocket Field awesomeness!
Bull's in charge!
Arkadaşlar bu arada nereden oynuyorsanız deyin. Zaten aşağıdan oynuyorum. Söyleyeyim. Edgar yapacaksın yapma. Edgar abi. Arkadaşlar bari şu görevi bitirelim ya. Ahmet olsaydı iyi oynardık ama arkadaşlar Ahmet yok maalesef. Ona sorabilirsiniz.
You wanna brawl?
Hadi bul bul, sen yaparsın bul. Sen çünkü bulsun adın bul. Anne seni boşuna doğurmamış bul. Bul ya. Silah. Ultin var en azından arkadaşlar. Buradan ortadan saldırırlarsa yani. Lan bul. Hadi Emir sen yaparsın be kardeşim. Arkadaşlar Emir'in canı doldu. Aynı Ahmet'le oynadığım game gibi.
Arkadaşlar bugün arkadaşlar yani
No, I'm in charge.
en azından bedava bir <laughs> karakter aldık. Supercell'den böyle bir şey beklemezdim arkadaşlar. Ücretsiz Bull çıktı. Bu arkadaşlar gizemli savaşçı. O kadar gizemli ki yani. Sanki. Arkadaşlar almıyorum ya da. Yüklenmez bir. Yok hayır. Ben bunlara inanmıyorum. Arkadaşlar ve iki şeyi de açmanın zamanı geldi. İlk önce savaş kutusu mu, 21 mi, 22 mi? Karar verin. Karar verildi. İlk 21 kutu açılsın bence. Hadi. Savaş kutusundan bir şey çıkmıyor. Abi ya. Şimdi arkadaşlar 20 elmas alacağım. Elmas, elmas artsın elmas. Öf. Önceki sezonda arkadaşlar yani ben bu hesaba elmas biriktirsem de Brawl Pass almam, Tamsun hesabına biriktireceğim. O yüzden arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.